Acaba şu an çekim yapıyor muyum ya? Evet diyor ışık. Işık evet diyor. Bugün ayın kaçı bilmiyorum. Ama seçim günü. Bakalım bu kaydedilirse size Türkiye ile ilgili son bakış açımı söyleyeceğim ve kehanet gibi olsun. Seçimler biraz önce tamamlandı Türkiye'de. Saat şu an 3'e 20 var. 5'te falan herhalde bitiyor değil mi? Bilmem ki. Biz ayın başında, daha doğrusu ayın sonunda verdik. Ne zaman 10 gün önce falan verdik Türkiye'den. Ben artık bir değişim olması gerektiğini düşündüğüm ve Türkiye'den de zaten kaçma sebebim olan gerekçelerin kaynağı olan Sayın Cumhurbaşkanımız, bak burada böyle <laughs> şey kibar kibar konuşuyorum, niye hakaret? Hakaret olmasın. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan için seçimlerin bittiğine inanmıyorum. Gittik paşa paşa saatlerce yol çektik bilmem ne falan filan. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdik. Yani yalan değil. Tayyip Erdoğan'ın karşısına ceket koysam ben ona oy verecektim zaten. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da çok doğru bir aday olduğunu hala düşünmüyorum. Yani babalı çıkışı, orada sorulara cevap verişi, bilmem nesi, cartı curtu her şey dahil. Ben hala onun doğru bir aday olduğuna inanmıyorum. Sadece ölümü gösterip sıtmaya razı etmek tarzı olarak düşündüğüm. Yani hocam Tayyip'i istemiyor musun? Bana oy vereceksin. Yani yok beni bilmem kimler destekledi, yok bilmem ne oldu. Yenilik yapacağım diyorsun. 80 yaşında adamı Cumhurbaşkanı yapmaya çalışıyorsun. Ha, Mansur Yavaş olur muydu? Olurdu. En azından bir başarıdan bahsederdik çünkü. Ankara gibi bir yeri yerelde tertemiz yönetmiş bir adam Türkiye'yi de bence yönetirdi. Oldu mu? Olmadı. Bilmiyorum sonucu ne olacak. Uhu! Ama ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu seçim alacağına inanmıyorum. Çünkü kendisi de çok inanıyormuş gibi gözükmüyor. Şimdi buranın hız limiti 50. Benim maksimum gidebileceğim 55. Bu abi fik gibi dönüşler yaptı bana sağ olsun. Uzaklaşmak istedim ama hızı limitte zaten. Çok zorlamayacağım. Eğer geçemiyorsam genelde şey yapıyorum. Beni geçmesine izin veriyorum. Ki benden uzak dursun. En azından benim önümde olursa ne yapacağını 3 aşağı 5 yukarı kestirme ihtimalim var. İnat etmeye gerek yok yani. Altımdaki makineyle o arabayı 3 kere 4 kere tokatlarım. Yanına bir iki tane daha ondan koyarım. <laughs> Razon.
Neyse aga, konumuza geri dönecek olursak, yani bu videonun çekilip çekilmediğinden bile emin değilim. Çünkü kaydı başlatmadım. GoPro'nun ayarlarını da doğru düzgün yapmadım işin kötüsü. Şey böyle tek tuşla çalıştır, kayda gir falan seçeneklerini aktif etmedim. Çekim kalitesi nedir bilmiyorum. GoPro'yu 11'e çevirdim ve hala bir emek verip de ayar çekmediğime inanamıyorum. Evet, Londra'nın klasik trafikleri. Haydi bakalım. Şunu biliyorum. Seçimi kim kazanırsa kazansın. Yani Recep Tayyip Erdoğan da kazanabilir, Kemal Kılıçdaroğlu da kazanabilir ki ben Recep Tayyip Erdoğan'ın kazanacağını düşünenlerdenim. Bu beni kötü bir adam mı yapar? Yok, niye yapsın? Sonuçta ben oyumu diğer tarafa verdim. Ha, bazı takıldığım şeyler var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi, ya abi ben yurt dışında yaşıyorum. Vatandaşlık görevi, ben oy kullanmak zorundayım. Tıpkı Türkiye'de yaşayan herhangi birinin oy kullandığı gibi, değil mi? Adam çıkmış benim diyor hayatıma, geleceğime yurt dışında yaşayan adam karar veremez. Oy kullanmasınlar. Tamam. Valla bana kalsa ben kullanmazdım. <laughs> Açık söyleyeyim yani. Bir oy Kemal Kılıçdaroğlu'na kaybetmiş olurdu. Hani bu böyle şey zevzekçe bir şekilde şey diye düşünebilirsiniz. Evet abi, 4 yıldır ben buradayım. Kaygılarım değişti. Biraz dışarıdan bak. Biraz böyle incele bak. Yurt dışında yaşayan adam için Tayyip Erdoğan'ın seçilmesi daha mantıklı. Yani bana gelip sonra anlatma. Yok şöyleydi, yok böyleydi. Sen işte şu içinde bilmiyorsun bilmem ne. Bana ne abi? <laughs> Yani açık söyleyeyim, bana ne ya? Yani kardeşim seninle beraber 80 milyon, 90 milyon kaç artık Türkiye'nin nüfusu son göçlerden, göçmenlerden sonra. Çünkü parayı veren herkese verdiler kardeşim o pasaportu. Ben burada götümü yırtıyorum pasaport alacağım diye, İngiltere pasaportu alacağım diye. Adam gidiyor orada bir ev alıyor. Hoppa, ne oldu, vatandaşım ben. Ada daha da çirkini, pasaportu adamın kaldığı otele götürüp adama teslim ediyorlar falan. Hocam CRV sağ mı geçeceksin? Tuttum. Geçmeyeceğim peki. Arkadaki trafiği kestim ulan adam geçsin diye. Daha ne yapayım? Şoförler birbirine destek olacak. Arabacı motorcu mu var ya? Ha ben gidiyorum, siz kalıyorsunuz, o ayrı. <laughs> Canlar bak, moral bozmaca yok. Moral bozmaca yok. Bir pazar günü bütün yollarda yapım var diye. İstanbul'dur ya burası net. Şu anki hali var ya, büyük İstanbul ya böyle yani inanılmaz. Bir de hacmen daha büyük olmasından kaynaklı çıldırırsın yani. Her yer inşaat, her yer yol yapımı, her yerde bir şeyler var. Aman Allah'ım. Araba kullanması gerçekten eziyet burada artık. Bu arada makine hala rodajda 428 milde. Bakıma da götürmedik. Yani motorun diskleri paslandı kullanılmamaktan. Ben de biraz değişik oldum ha motor konusunda. Neyse abi.
Bak şimdi ben gittim saatlerce uğraştım. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdim. Sen bana yazıyorsun diyorsun ki ya yurt dışındaki adam, ya arkadaş git Almanya'nın yüzde bilmem kaçı AK Parti'ye oy vermiş. Versin abi. Adam öyle görmüş, öyle öğrenmiş. Adam diyor ki yani işte yurt dışının kötülükleri nedir kardeşim? İşte yurt dışının kötülükleri, herkes Hristiyan, hatta ateist. Hristiyan da yok yani, böyle şey muhabbeti çekiyorlar da. Ben onu da anlamıyorum. Yok ki oğlum burada dine inanan kaç adam var? Yani kilise dediğin şey community ya. Türkiye'deki şeylerden hiçbir farkı yok. Hani bilmem ne camisine gittiğim zaman orada bilmem kimleri görüyorum. İşte yeşilciler, ocular, bucular, sarıkçılar. Burada da öyle. Kiliseye gittiğin zaman mesela çocuğun var. Kilise okuluna göndermeye çalışıyorsun. Ben de olsam çocuğumu kilise okuluna gönderirim. Niye? Kardeşim adamlar bir kere çocuğuna referans oluyor. Üniversiteye kadar kafası rahat oluyor ya. İlkokulda kilisede okuduğu için, kilise okulunda okuduğu için çocuğun hayatı kurtuluyor. Şimdi yani ne olacaktı yani, anladın mı? Herkes gelecek kaygısıyla dini kullanıyor. Burada da öyle, Türkiye'de de öyle. Burada da siyasetçiler dini kullanıyor. Türkiye'de de kullanıyorlar. Arkadaşım buradaki adam beğenmediği başbakanı, ya bakın 20 yılda İngiltere'de 6 kere başbakan değişti yanlış hatırlamıyorsam. Bunlardan 3'ü son 3 yılda gerçekleşti zaten. Neden? Çünkü adamlar verdikleri sözleri tutmadılar. Halk isyan etti. Senin yapacağın işi severiz dediler. Saldılar. Yeniden seçim yapmak zorunda kaldı insanlar. Yeniden partiler kuruldu, ittifaklar kuruldu, bilmem ne bilmem ne. Bizde yok abi. Ben son çareyim. Bak şunu ben anlamıyorum bu arada. Ben son çareyim kelimesini, yani yapısını ve alt yapısını, o kurguyu Kemal Kılıçdaroğlu da kullanıyor mu? Kullanıyor. Tayyip Erdoğan kullanıyor mu? Kullanıyor. Oğlum kim lan buranın son kalesi, son kapısı? Yok efendim ben PKK'lıya oy vermem. Ya öbürüne verdin hacı, öbürüne verdin. O da terörist değil mi? Kaldı ki birinin organik bağı var, birinin organik bağı yok. Ha, ama işte AK Parti yapıyorsa bir bildiği vardır ya. Parti tutar gibi takım <laughs> parti tutar gibi takım tutarsan, takım tutar gibi parti tutarsan, bunlar yanlış yapmaz. Bunlar yanlış söylemez. Evet sürünüyorum ama 20 yıl önce bilmem neydi. Ya hala böyle zihniyetler arkadaş. Duble yollar, köprüler, bilmem neler.
Ya ne çeşit bir zeka ya, gerçekten Türkiye'de insanlara düşünmeyi unutturdular. İnsanlar hayat kaygısından düşünecek vakit bulamıyorlar. Ben bunu da anlıyorum. Yani adam bir tane asgari ücretle ev geçinemez. Çocuğum büyüse de işe girse gibi kaygılarla yaşamaya çalışıyor. Ama bunun hani sorumlusu AK Parti, CHP falan demeye gerek yok, tamam mı? Yani hiç gerek yok, bilmem ne. Siyasetçidir abicim bunun sorumlusu. Geç bunun partisini bilmem nesini, şu düz mantığa ulaş. Ya ben aldığım parayı düzgün harcayamıyorsam, bırak ev almayı, araba almak hayale dönüşmüşse. Bak ev almayı bırak ya. Ev alma geçti. Kimse ev alamaz artık bu saatten sonra. Çok üst sınıf değilsen bitti o işler. Araba almak fanteziye dönüşmüş lan. Adamla konuşuyoruz abi diyor 150 bine işte Hyundai Dandirik'ten i20 aldım 450'ye sattım. Üzerine biraz daha ekleyip Hyundai'nin bilmem ne modelini aldım. Lan o kadar para ekledin, niye Hyundai alıyorsun diyorum. Ne alayım diyor abi, Honda'lar diyor 1 milyon. Diyorum 1 milyon. Oğlum bundan fazla değil ya. Ben Türkiye'den gelmeden öncesi 4 yıl önce bak. Fazla değil lan, çok uzağa bakmayın ya. 4 yıl önce İstanbul'da 1 milyona ev alıyordun ve pahalı diyordun ya 1 milyona. Ben anlamıyorum ya. Adamda analitik düşünce kalmamış. Yaşadığı şeye duyarsızlaşmış. Ya boş ver abi, beğenmiyor musun? Değiştir. Bak ben niye CHP'ye oy verdim ya da Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdim? Abi kimse kusura bakmasın, bok gibi parti CHP. Yani Atatürk'ün bütün kavramlarının içinden geçmiş, sanki Atatürk'ün sahibiymiş gibi davranan haysiyetsiz adamlarla dolu bir parti CHP, tamam mı? Bana anlatmayın boşuna. Benim düşüncem budur. Ben muhalif bir adamım. Ben iktidara CHP çıksın CHP'ye karşı geleceğim. AK Parti çıksın AK Parti'ye karşı geleceğim. Ben siyaset kavramının insanları yozlaştırdığını, insanlara faydası olmayan saçma sapan bir kuruluş olduğunu, fakat öyle ya da böyle devlet kavramının var olması gerekliliğinden dolayı siyaset kavramının da var olması zorunluluğundan dolayı yani orada duran saçma sapan bir kurum olduğunu düşünüyorum. Yani adam bana oy vermişim, benim oyumla bana krallık taslıyor ya. Hele son dönemde hiçbiriniz farkında değilsiniz. Seçilmişlerin atadıkları ya. Atanmış kişiler size padişahlık taslıyor. Her zaman haklı olduğunu düşünüyor. Ya ben yolda giderken makas atan bir arabanın altında kalıyordum İstanbul'da. Ya bildiğin herif makas atıp atıp duruyor yani, böyle saçma sapan. Bu arada dümdüz şeridimde gidiyorum ha. Hani böyle aralara girmemişim, bir şey yapmamışım. Lan ne oluyor diye elimi kaldırdım şöyle. Adam polismiş, beni durdurdu. Bak polisin ehliyet sorma yetkisi yok. Kimliğimi sorabilir en fazla, tamam mı? Adam ehliyetini çıkart, kimliğini çıkart, aldı, fotoğrafları çekti. Kanuna aykırı lan bunların hepsi. Gıkımı çıkartabildim mi? Çıkartamadım. Abi bu iş böyle.
Senin atanmışın, senin kralın oluyor. Senin seçilmişin artık seni kucağından indirmez. Sen bunu göremiyorsan, yok CHP şöyle, yok AK Parti böyle, yok İYİ Parti böyle, yok MHP böyle. Onlar kim oğlum? Onlar sana hizmet etmek zorunda olan adamlar lan. Onlar senin hayatın boyunca kazanamadığını belki de bir ayda kazanan adamlar. Kim oğlum onlar? Sen onları baş tacı ettin diye sana artistlik yapan adamları koruyorsun sen bana ya, gelmişsin. Yok Recep Tayyip'miş de, yok Kemal Kılıçdaroğlu'ymuş da. Ya kim oğlum bunlar ya? Kim oğlum yani? Ciddi soruyorum bunları yani. Senin benim gibi insan orada farklı bir konumda olduğu için benim padişahım oluyor. Oldu. Padişahım çok yaşa. Ben niye Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdim? Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verirsen şunu biliyorum. Ben bir İzmirli olarak onu biliyorum. CHP'ye oy vermezsen CHP gider. CHP nasıl bir kazan biliyor musun? Böyle hani cehennemde bir tane fıkra var. Şey diyor. İşte kazanların başında zebaniler varmış da ondan sonra kazandan dışarı çıkmaya çalışan adamları zebani dürtüyormuş da bilmem neymiş de var ya. Ondan sonra bir kazanın başına gelmişler. Başında zebani yok. Kimse de dışarı çıkmıyor. Soruyorlar şeytana, niye burada kimse yok? Niye kimse dışarı çıkmıyor? Orası diyor Türkiye kazanı diyor. Orada biri dışarı çıkmaya çalıştığı zaman zaten diğeri ayağından çekip aşağı indiriyor. CHP öyle bir yer abi. CHP kaybederse zaten birbirlerine girerler. Zaten birbirlerini nasıl beceririz? Nasıl birbirimizin içinden geçeriz? Vay sen suçluydun, vay sen bunu bana yaptın, vay sen şunu böyle yaptın. Alırlar dibe çekerler zaten CHP'yi. O yüzden olsun. Lider olsun. Bence bak tekrar söylüyorum. Bu zihniyetle mümkün değil benim oyumu hak edecek bir parti değil. Mümkün değil ya. Mümkün değil. Vermem yani oyumu. Ha dersen ki kimsenin oyunu hak ediyor. Yok öyle bir parti. <laughs> Elimizdeki ihtimaller içerisindeki en iyi seçmekle mükellefiz. Başka da hiçbir şey bırakmadılar bize. Ya Allah aşkına adam 20 yıldır aynı iktidar tarafından yönetilen bir adam geliyor diyor ki fiyatlar arttı, bunun sorumlusu CHP'dir. Eğer böyle diyen adama sen başka bir partiye oy verdiremezsin. Bu adamı da AK Parti'ye oy verdi diye suçlayamazsın. Bu adamı eğitmeye de çalışamazsın. Ben bu ayrılıktan gayrılıktan falan çok sıkıldım ya. Yani sen kendine fayda sağlayacak kişiye oy vermek zorundasın. Konunun başına dönecek olsam, Almanya'daki adam AK Parti'ye vermiş. Verir tabii abi. Verir. Bak, dövizi aşağıda tutmak için yırtınıyor AK Parti. Bütün parasını bitirdi. Türkiye'nin parasını bitirdi lan.
Herkes de bunu görüyor. Reel olarak sayılar yazıyor. Anam zıpladık ya lan. Neyse abi. Umarım ben yanılıyorumdur. Umarım bugün Kılıçdaroğlu kazanmıştır. Dediğim gibi yani Kılıçdaroğlu'nun seçilmesini istediğimden değil, Tayyip'in seçilmesini istemediğimden. Umarım ne demek istediğim hani yanlış anlaşılmadan dinlenmiştir. Umarım dinlenmiştir. Çünkü ayrılığın gayrılığın bu kadar çok olduğu yerde ben nasıl söylersem söyleyeyim, hangi üslubu kullanırsam kullanayım, neyi anlatmaya çalışırsam çalışayım birileri beni yanlış anlayacak. Yani dediğim gibi ne CHP'liyim, ne AK Partiliyim, ne Kemal Kılıçdaroğlu'nu tutarım, ne Tayyip Erdoğan'ı tutarım. Türkiye'nin bir geleceği olsun istiyorum. Türkiye'nin geleceğini 20 yılda kuramamış bir adama hadi bir 5 yıl daha bunu bir kurmayı dene demek. Yani sürekli aynı şeyi yaparak farklı sonuç beklemek. Diğer konuya geçmek istiyorum. Aslında çekmek istediğim çok video var ama şu an çekip çekmediğinden emin olmadığım için iki kere çekmekten de nefret ediyorum bir videoyu. Kader mukadderat ya. Allah yardımcısı olsun herkesin. Yani bir sonraki konularda anlatacağım kısımlar karamsar olmayan şeyler. Belki pek çok kişinin merak ettiği bazı konuları anlatacağım. Immigration gibi, başka ülkelere göçmek, göçmenlik, ıvır zıvır gibi konulara değineceğim. Takipte kalın bakalım.